Göğüs Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk, endoskopik küçük bir girişim olan cerrahi tedavi ile el terlemesinin %100'e varan oranda başarıyla sonuçlandığını söylüyor. Hiperhidrozis, sinir sisteminin sempatik sinir adı verilen bir bölümünün aşırı fonksiyon görmesiyle ellerde, koltuk altlarında, yüzde ve ayaklarda aşırı terleme oluşmasıdır. Ailesel yatkınlık söz konusudur. El ve koltuk altı terlemeleri ergenlikte belirgin hale gelir. Islak ellerde fiziksel tahriş ile dermatitler meydana gelebilir. Kişiyi sosyal, mesleki ve psikolojik açıdan etkileyerek yaşam kalitesini bozar. Kendine güvensizlik ve depresyona, dolayısıyla mesleki başarısızlığa da neden olabilir. Hiperhidrosisin tıbbi tedavisinde bir takım kremler, iyontoforez, galvanoterapi ve botoks kullanılmaktadır. Ancak bunlar geçici olarak etkili olabilir. El terlemelerinde esas ve kalıcı tedavi minimal invaziv bir yöntem olan endoskopik cerrahi ile sağlanır. Çok küçük bir ameliyat olan torakoskopik sempatektomi aynı seansta iki taraflı olarak göğüs içinde omurganın iki yanında seyreden sempatik sinirin belli bölgelerde bloke edilmesiyle yapılır. Bu ameliyatın komplikasyon oranı çok düşüktür. Doğru hasta seçimiyle başarı %95'ten fazladır. Yaklaşık 40 dakika süren bir ameliyat ve 6-8 saat gözlem sonrası hastanede kalmayı gerektirmeyen bir işlemdir. Çok az hastanın bir gün yatması gerekebilir.